Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Volkswagen Tiguan aracımızı satıyoruz.
I'm a hunter. Tracks in the snow and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones. I'll never get tired of the enemy.
Şimdi arkadaşlar bu arabamız 34 plakaydı 7 ay önce. Ardından dedem bunu aldı Sinop'a götürdü. 57 plaka yaptı. Arabanın üstünden ne ekonomik krizler ne olaylar geçti. Arabamızın fiyatı arttı. Dedik dede X6'ya bindin, Tiguan aldık. Tiguan'ı satalım, sana başka bir şey ayarlarız ya falan dedik. Biraz dedemin aklını kurcaladık. Zaten erkek milleti maksimum 6-7 ay bir sene boyunca binince bir arabaya sıkılıyor. Dedem de ey yavrum tamam dedi. 65 yaşına gelmişim, bu yaştan sonra binmeyeceğim de etmeyeceğim de bir dedemi böyle gazladık ettik dünya malı derken dedem gaza geldi, tamam yavrum satın dedi. Biz o sözü aldık. O sözü alır almaz da bu videoyu çekiyoruz. Bu araba zaten başlıktan anladığınız gibi 600 bin lira dedik. Yani bu arabada da pazarlık payı yok arkadaşlar. Çünkü bu arabanın emsalinde şu an piyasada araba yok. Yani bu arabada sadece bir sağ çamurluk boyalı. Herhangi bir trameri yok arabanın. Sadece biraz kilometresi yüksek. O da dizel olmasından kaynaklanıyor. 250 bin kilometreye yakın. Zaten videonun içinde onu da gösteririz. Yani tek parça boyası var. Başka bir hatası kusuru yok. Bir de hatırlayacaksınız o rahmetli videodan. Şurada ufak bir gamzesi vardı. Tabii kirden gözükmüyor ama şunun altında ben görüyorum. Kardeşim biraz sahibinden ağzıyla konuşayım. Bunun gibisi yok. 3 tane ünlem. <laughs> Daireye Y ile yazıyorlar ya, daire falan diye. Sahibinden de bu yazı yazmayı bilmeyen dayılar var ya. İşte tam da onlardan arabaya da ev almanız gerekiyor. Bazıları mesela satlık yazıyor. İşte yani direkt Türkçe okunuşuyla yazan dayıdan alınır yani. Volkswagen'in V'sini W ile yazan dayılar falan. Yani bunlar gerçekten ticaret yapılacak dayılarımızdan. Bizim arabamız 2016 model. Kilometresi 250 binde. Comfort Line paket. Bu Comfort Line paketin artısı eksisi nedir? Bunların tabi fullleri de var, Highline dediğimiz. Highline'larda LED farımız, LED stopumuz oluyor. Jantlarımız büyüyor. Yani bunlar arabanın biraz dış modifikasyonuyla alakalı paketlendirmeler. Yoksa bizim motorumuz yine 2000 dizel, yine 150 beygir, yine 4x4. Hatta şöyle arkadan göstereyim. Şurada da zaten kocaman görüyorsunuz 2000 TDI 4Motion diye. Yani bu VAG grubu diyoruz. VAG grubunun da kendi içinde farklı farklı 4x4 sistemleri bulunuyor. Mesela Volkswagen'de kullandığı 4Motion, işte Audi'de kullandığı Quattro. İşte bu kendi alt markalarında farklı farklı hem çalışma prensibi var hem de farklı isimlendirmeleri var. Ama bunların içinde en iyisi Quattro diye biliyorum. Sonra da 4Motion. Yani arabamız 4x4. O 1.5 benzinlilerle karşılaştırmayın. Yani benzinli ile dizel arasında 200 bin liralık bir fark oluyor. Hem motor seçeneği hem de 4x4 özelliğinden dolayı dizeller daha pahalı oluyor. Arabamızda dediğim gibi ön farlar gibi arka stoplarımız da halojen. Tabi LED olsaydı bunlar çok karizmatik oluyor ama onlar da tabii ki 800 binlerde 1 milyonlardan başlıyor. Artık fiyat farkı eskisi gibi işte bir 10 verseydin de üstünü alsaydın değil. Artık 100 binlerde 200 binlerde paket farkları oluşmaya başladı. Hem vergi diliminden dolayı hem de kurdan dolayı bu farklar baya baya artmış bulunuyor. Arkadaşlar yani bizim satıyoruz videolarımız videolu ilan niteliğindedir. Hani internet sitelerine girip Fotoğraflı böyle ilanlara bakıyorsunuz ya da videolara bakıyorsunuz ya. Biz kendi ağzımızdan yazı yazmadan kendi sattığımız arabaları anlatıyoruz. Eğer bu arabaları da almak istiyorsanız zaten aşağıdaki çıkan Instagram'lardan bizi takip edebilir. Yani düşeş arabalarımız oluyor, acil sattığımız arabalarımız oluyor. Sürekli paylaşıyoruz sattığımız aldığımız arabaları. Bunları almak istiyorsanız bizleri takip edip mesaj yoluyla da ulaşabilirsiniz. Bu arabamızı aynı şekilde şu anda satıyoruz. Eğer satılırsa da zaten açıklama kısmında ya da yorumlarda satıldı diye belirtiriz. Satılmadıysa da Instagram'lara bekliyoruz. Yani bu araba olmasa bile kendi bütçenize uygun Instagram'ımızda bir araba bulabilirsiniz. Sizleri de Instagram'ımıza bekliyoruz. Şimdi bu arabamızın özelliklerinden bahsediyorum. Bu arabada kaput tabi boyalı değil ama artık boyanması gerekiyor bence. Tabi boyandığı zaman da kazaya mı karıştı vesaire diye değeri düşüyor. Ama çok fazla taş izi var. Arabamız sonuçta 250 bin kilometreyi garajda yapmadı. Yani dağda bayırda yaptığı için sürekli taş, çakıl, kum bir şeyler sekmiş ve kaputun önünü götürmüş. Yani bunların olmaması için de bu arabalara folyo kaplama yapılması gerekiyor. Tabi bu arabamızda başka hataları göstermem gerekiyor. Şöyle göstereyim. Aracımızın fitillerinde bu şekilde tazikten dolayı deformelerimiz var. Yani yıkamaya götürünce taziği buraya tutulduğu zaman buradaki fitili deforme ediyor. Bunun yanı sıra aynamızda bir ufak sürtme var. Burada büyük ihtimal başka bir mavi arabayla yan yana geçerken bir sürtme yaşanmış ya da mavi bir duvara vurulmuş. Yani ayna kapağımızda da bunlar var. Yani arkadaşlar biz bir şeyi saklamayız. Sonuçta bu arabayı atıyorum Hakkari'den birisi gelecek, 1500 kilometre yol masrafıydı, işte zaman kaybıydı. Biz bunları zaten kendi dediğimiz haricinde bir arabada bir şey çıkarsa kendimiz karşılıyoruz. Bugüne kadar çok şükür yaşamadık. Sinek de küçüktür ama mide bulandırır derler ya arkadaşlar. Bu da aynı şekilde abimiz gelir ya da ablamız, kim alacaksa aracı. Yani der ben buraya takıldım, öyle oldum, böyle oldum. Biz her şeyini en iyi şekilde anlatmaya çalışıyoruz ki kimsenin aklında bir şey kalmasın. Yani geldiğinde arabayı bizden daha iyi bilenler oluyor. Yani 15 dakikalık 10 dakikalık videolar çekiyoruz. Bazen biz diyoruz ki abi şurada şu var. Ha biliyorum. İşte şurasında da şu vardı değil mi? Yani bizim unuttuğumuzu bile videoyu çekerken söylediğimiz için bize hatırlatıyorlar. Kendileri de zaten çok net bir şekilde öğrenmiş oluyorlar. Bunun haricinde kaportada dışta başka bir hatası kusuru var mı diye bakıyorum aracın. Yani herhangi bir şey yok arkadaşlar. Olsa zaten söylerim. Tavanda herhangi bir doluydu vesaireydi. Başka bir şey de yok. Yani aracın dış kısmı çiçek gibi. Sadece şu an kış aylarında olduğumuz için sürekli yağmur, çamur olduğundan dolayı pis arabamız. Yani bunu zaten bizim kendi dükkanımızda yıkarız, temizleriz, paklarız. Bundan yana bir sıkıntı yok. Bu zaten bizim tüm araçları sattığımızda pastacıyla seramik detaylısını alan kişiye hediye ediyoruz. Bu da bizim kendi hediyemiz oluyor. Yani aracın benim dışından anlatacaklarım bu kadar. Biraz da Ali motor kısmından, iç kısmından sizlere bahsetsin. Alacak arkadaşa da ben şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Emirhan sizler için arabanın dışını anlattı. Ben de sizin için arabanın içini göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz dürüst esnaflarız ve her zaman arabada olan her şeyi söyleriz. Mesela bunlardan biri arkadaşlar, arabamızın bir yedek anahtarı var. Ama şu anahtarın mesela logosu yok. Ben buna kadar söylerim arkadaşlar. Bak araba Eksik yani. Ama yedek anahtarımız da duruyor, kitapçıklarımız da duruyor. Arabanın kilometresi evet Emirhan'ın dediği gibi biraz yüksek. Ama biliyorsunuz arkadaşlar, bakımları güzel yapılmış bir Volkswagen motoru sizi 1 milyon kilometreye kadar götürür. Arabamız full servis bakımlıdır. Hani bu detayı da atlamayalım. Servis bakımsızlarla karıştırmayın. Full servis bakımlıdır. Arkadaşlar maalesef ki aracımızın lastikleri iyi durumda değil. Aldığınız zaman bir takım lastik almanız gerekiyor. Baksanıza kabaklaşmaya doğru yüz tutmuş. Yani tanesi 2000 liradan bir 8000 lira lastik masrafı aldığınız ilk etapta size açar. Şimdi biz bu arabayı ilk aldığımızda normalde bunlar iyi lastiklerdi yani dişliler falan yerindeydi ama tabi dedemiz dağ bayır tırmandığı için ne dişli kalmış ne lastik kalmış. Bakın bir takım lastik ilk masrafıdır bu arabanın. Onun dışında da bir masrafı yok, açık konuşayım. Keyfe keder masrafları var, onlara da geleceğim ama acil masrafı sadece bir takım lastiktir. Hani bizim camiada bir laf var ya, mazotunu koy git diye. Aynı bu arabanın tek sıkıntısı mazotunu koyup gideceksiniz. Tek sıkıntısı diyorum çünkü artık mazot koymak cidden sıkıntı oldu. Ve 4x4 bir araba, 2000 dizel motor yakıyor arkadaşlar. Ben ne kadar yaktığına da geleceğim. Bu arabanın deposu yaklaşık 750 liraya doluyor. Şimdi bagajı açtım. Neden açtım? Şöyle göstereyim. Bagaj kapağının altı arkadaşlar inanılmaz şekilde deform olmuş. Bu neden oldu, nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Belki bir kedi besliyorlar da kediyi koydular. Kedi işte çıkmak için burayı mı tırmaladı ya da pençe mi attılar, bir şey yapmışlar arkadaşlar. Onun dışında tabii şu bagaj kapağının burada herhalde bir şey sıkışmış. Orayı da birazcık zorlamışlar. Orayı da biraz vurmuşlar. Hani gözünüzden kaçar, benim gözümden kaçmadı. Ben de size söyleyeyim bunu. Güzel bir bagajı var. Geniş litreli. Hiçbir sıkıntı yaşamadan ailenizle beraber kullanabileceğiniz bir bagajı var. Aileler için idealdir. Arabamıza şöyle göstereyim arkadaşlar. Yedek bir takım paspas var. Yedek lastiği stepnesi duruyor. Bunları alacağız. Bunları vermiyoruz. Kriko seti falan hiçbir eksiği yok arkadaşlar. Arabanın daha 2 senede muayenesi var. Muayenesi yeni bir araba. Araba pis bak. Bunu kabul ediyorum ama arabayı bir detaylı temizlik Emirhan'ın dediği gibi yapıp vereceğiz. Arabayı temiz şekilde alacaksınız. Emirhan bu arabanın kilometresine 250 bin civarı dedi ama abartmış arkadaşlar. Tabii ki de o kadar değil. Sadece ve sadece 248.374 kilometrecik. 248 bin normal arkadaşlar. 4x4 araba, dizel araba. Ne kadar yaktığını da göstereyim bu arada. Hani korkuttum belki biraz gözünüzü. Şehir içi 7,5 litre yakıyor arkadaşlar. Tabii uzun yolda da 6.8, 6.6'ya kadar da düşürebilirsiniz. Ama genellikle 7,5 yakıyor diyelim ben. Çünkü bizim dedemiz gerçekten arabayı cimri kullanıyor. Hani cimri kullanımla 7,5, işte siz 8, 8,5 kendinize göre uyarlayın. Çok yakıyor dediğime bakmayın. Aslına bakarsanız bu makul bir rakam. Sadece deposu çok fazla paraya fulleniyor. Deposu geniş olduğu için 700-750 lira değil mi Emre? O civar bir şeye fulleniyor. Tabii can yakar. Her benzinliğe gittiğinizde 1 milyar para vermek insanı üzer yani. Arkadaşlar arabamızda koltuk kılıfı var. Ben size garanti ediyorum ki koltuk kılıflarının altında bir şey bulursanız, yırtık, yanık, sökük de bir şey, herhangi bir şey bulursanız arabayı komple sizden aynı parayı geri alırım. Hiçbir sıkıntısı yok. Koltuklarımız kusursuz. Kusursuzluğunu korumak için koltuk kılıfı yapılmış ve koltuk kılıfında yani beğenen olur, beğenmeyen de söker atar yani. Hani çok pahalı da bir şey değil. Aslına bakarsanız pahalı bir şey. Şu an koltuk kılıfları 2000 lira var mı?
Bunlar en azından deri olanlar 2000 lira. Yani koltuk kılıfımız var. Söker atarsınız, iç dizaynını beğenmezsiniz. Yok kardeşim ben orijinal bineceğim dersiniz. Koltuk kılıfını çıkartabilirsiniz. Ama ben olsam çıkartmazdım yani. Arabayı satarken çıkartırsınız. Koltuklar da hiç deforme olmadan durur böyle. Ve arkadaşlar bu arabada bahsetmek istediğim en önemli şey aracımız otomatik DSG şanzımana sahip. Bugün bir dizel otomatik araba altından daha kıymetli bence ki altından daha çok yükseliyor. Yani altından daha çok kıymetli olduğunu siz oradan anlayın. Dizel otomatik 250 binde herhangi bir sıkıntısı yok. Ne şanzımanında bir sıkıntı var, ne motorunda bir sıkıntı var. Atma, üfleme herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Arabamızın motor mekaniği kız gibi. Arabamızın bir gözlüklüğü var arkadaşlar. Tabi biz gözlüklüğe arabaya nazar değmesin diye bir tane dua koymuşuz. Tabi araba dededeydi arkadaşlar. Alabilir, arabanın sağından solundan muska falan da çıkabilir. Velhasıl kelam arabamız bakımlı bir araba. Gerçekten sizi üzmeyecek bir araba. Ve bizim istediğimiz bir fiyatta eğer piyasasına bakarsanız makul bir fiyat. Ben bu arabanın bu fiyattan satılacağına 3 aşağı 5 yukarı eminim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Dediğimiz gibi arabanın bütün kuaför masrafları da tarafımızca halledilecektir. Yani parayı biz vermeyeceğiz de dükkana getirirsiniz hallederiz yani, ama parayı düşmeyiz. Vitesimizin üzerinde biraz deformeler var tabi arkadaşlar. 250 bin kilometre az değil. Hani bunları da söylüyorum size, geldiğinizde olan bu vitesin burasını yediniz mi demeyin. Vitesin üstünde ufak tefek deformeler var. Tabi aracımız 4x4 olduğu için burada modları var. İşte dağ bayır modu var, kar modu var, yol modu var. Bunları da ayarlayabiliyorsunuz. Elektronik bir park frenimiz var. Zaten bunların detaylarını inceleme videosunda bahsetmiştik. İnceleme videosunda şurada bir yerde kartlar çıkar. O kartlardan gidebilirsiniz. Ama bakın inceleme videosunda bahsedilmeyen bir şeyden bahsedeyim. Sevdiğim bir olay. Volkswagen'lerde VAG grubunda şu şekilde emniyet kemerinin boyunu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu nedense sevdiğim bir özellik. Böyle ufak tefek detaylar gerçekten bana dokunuyor. Aracımız dediğimiz gibi 2016 model. 2016 olmasından mütevellit multimedyası dokunmatik ve bence nispeten büyük de multimedya. Hani multimedya olarak da sizi gayet tatmin edecek bir araba. Şöyle göstermiş olayım. Tabii bir hayalet ekran yok. Analog bir ekran var. İşte şurada ufak bir yol bilgisayarımız var. Kalanı tamamıyla analog. Bakın mazot da az yani, görüyor musunuz arkadaşlar? Satacağız ya bu arabayı. Artık bu kadar mazot. Normalde biz araba satarken depoyu fullleyip verirdik. Hem jest olsun diye, ama artık gerçekten depoyu fullleyip <laughs> vermiyoruz. Ama yine bir yarım depo mazot var. Yarım depo mazotuyla beraber arabayı alıp götürebilirsiniz. Arkadaşlar biz bu arabayı 7 ay önce aldığımızda sıfırı 550 bin liraydı ve biz 260 bin liraya almıştık. Şu an 7 ay sonrasından konuşuyorum size. Gelecekten geldim, evet. Şu an bu arabanın sıfırı 1 milyon 200 bin TL ve bir zahmet ikinci el 2016'da 600 bin lira olsun. Arabayı istediğimiz fiyat 600 bin liradır. Nasıl alacağınızdan zaten Emirhan size bahsetti. Umarım başka ticaretlerde yine karşınızda oluruz. Kanalımızda bunun gibi yüzlerce alım satım içeriği var. Biz bir araba alım satım kanalıyız. Bundan mütevellit olsa gerek. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeye, bildirim zillerini açmaya ve bizi Instagram'lardan takip etmeye davet ediyorum size. Çünkü neden davet ediyorum? Instagram'larda bir 98 binlerde bir çakılı kaldık. Yani bir 2000 kişi aranızda organize mi oluyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bizi bir 100 bin yapın. <laughs> Allah rızası için. Instagram'a desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.